Ailevi Akdeniz ateşi özellikle karın ve göğüs boşluklarında yer alan seröz zarlarda tekrarlayıcı iltihap ataklarına sebep olmakla birlikte diğer bazı inflamatuar hastalıklarla da birlikte göst- birliktelik göstermektedir. Spondiloartrit grubu hastalıklar ve multiple skleroz bu tip durumlar için en iyi bilinen örnekler arasında yer alırlar. bin dokuz yüz seksenli yılların başından beri ailevi Akdeniz ateşi olan hastalarda Henoch-Schönlein purpurası olarak bildiğimiz küçük damarların duvarında iltihaba sebep olan bir çeşit vaskülitin normal popülasyondan daha sık görüldüğü bilinmektedir. Henoch-Schönlein purpurasında sıklıkla bacakların cildinde basmakla solmayan küçük kızarık lezyonlarla birlikte karın ağrısı, artrit ve böbrek etkilenmesi görülmektedir. Ailevi Akdeniz ateşi olgularında görülen Henoch-Schönlein purpurası klinik olarak klasik vakalardan farklılık göstermemektedir. Ailevi Akdeniz ateşi olgularında yine daha sık görülen diğer bir vaskülit ise poliarteritis nodosa veya P A N olarak bildiğimiz vaskülittir. P A N, orta çaplı arterleri ilgilendiren oldukça nadir görülen bir hastalıktır. Bu hastalık uzun süreli ateş, halsizlik, kilo kaybı, karın ağrısı, hipertansiyon ve sinirlerde bozukluklarla birlikte iç organların damarlarında kanamalara sebep olabilen baloncuk veya anevrizma gelişimiyle karakterlidir. Ailevi Akdeniz ateşi hastalarında görülen P A N çoğu kez daha erken yaşlarda ortaya çıkar ve belki daha hafif seyrediyor olabilir. Diğer yandan benzer toplumları etkileyen ve bir çeşit vaskülit olduğunu bildiğimiz Behçet hastalığının ailevi Akdeniz ateşli hastalarda daha sık görüldüğü yönünde bulgular henüz şüphelidir. Son olarak ailevi Akdeniz ateşi olan bireylerde haftalar süren ateş, şiddetli kas ağrısı, karın ağrısı, eklem ağrısı ve döküntüyle giden uzamış febril miyalji tablosundan da vaskülitin sorumlu olduğu düşünülmektedir.